Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Yani öyle böyle rahatlatıcı videolar değil, çok güzel. Yani bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, aslında video atmayacaktım çünkü sık sık video attığım için videolar fazla izlenmiyor galiba. Çünkü bir önceki videolarımda üç son üç videolarım falan çok izlenmemiş. Lütfen onları da izleyin, mutlu olurum. Like atın. Şimdi videoya başlayalım bakalım. Sesimizi açalım. Ay. Ay çok güzel lan. Daha videoya şimdi başladım, çok güzel. Yemin ediyorum. Ay. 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 Çok güzel lan. Hayır. Ne güzel lan. Ay işte. Abi. Hadi. Uf. Çok iyi ya. Çok iyi ama fazla sulu gidiyor. Çok iyi değil mi abi? Yapma. Hayır hayır. <laughs> Çok güzel. <laughs> Ağlayacağım. Uf, çok güzel lan. Resmen şimdi bir şey e, sakız sakızın böyle bir sürü bir şey eritilmiş ve böyle ufak gibi doldurulmuş gibi. Hayır. Ay. Ay. Arkadaşlar genellikle bunu Çinliler yapıyor. Zaten üstteki yazılardan anlamışsınızdır. Üf. Bu ne be? Oğlum çok güzel. Evet. Reklam var. Ay, ay bunlar çok güzel. Ay. Bağırmak istiyorum şu an ama gece şu an saat biri biri. Hayır. Of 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 of. Sanki süngere bastırıyorsunuz içine geçiyormuş gibi direkt.
Ay ama sarı kırmızı da güzel yakış. Ay ay abi çok güzel. Abi çok güzel. Bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar ve yorum. Ay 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 ay. <laughs> Çok güzel. Bu arada son geldi şu an. Abi oradan bir parça atsana bana. Ben böyle sabaha kadar öyle elimde. Ay oha çok güzel. Çok güzel bu arada var ya. Sanki Civa gibi. Civa'yı bilenler yazsın yorumlara. Abi çok güzel. Şöyle parmağını niye oradan batırdın? Tam ortada böyle sıksana, elini batırsana. Oha. Oha. Çok güzel. Ve ötekiler gibi iyi değilmiş ama bu çok iyidir. Öf. Öf. De çok sıvı ya. Bu aynı kadın bileziklerini çıkarsana kardeşim. Bilezikleriyle hava atıyor. Galiba şey. Aha ne oldu lan? Galiba garip. Evet arkadaşlar biraz geriden aldım. Oha. Hadi. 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 <laughs> Oha. Abi bana onu atıversin ya. Sabaha kadar oynarım ben onu. Bana pek fazla bir şey diyemedim. Hadi. Kaç dakikalık video lan bu? on dakikalık. Oha. Ne güzel lan.
Gece paralısı sanma doğru bu suç. Hmm, girdim ya. Unuttum. Abi çok güzel. Abi çok güzel. <laughs> Kadında da arkadaşlar tek taş var. Bu ne lan? Bu pek fazla hoşuma gitmedi ya. Düdük çalıyor, sonra videoyu kesiyor, alıyor satıyor. Videodayken ne korna çalıyor lan? Adam adı alıyor. Bileziklerle adamı döver. Bu ne lan? Oha. Kadın niye habire bir bilezikleriyle çıkıyor ya? Her videosunda bilezik var adamın kolunda kadın. Kardeş sen zengin misin? Bak bunda da pırlanta var şimdi. Ay ne oldu lan? İçimden çıldır. Hadi hadi hadi. Abi niye bozdun? İnşallah fotoğrafını almıştır bunun. Oha. E niye dağıttın şimdi? Sakla gitsin de bu hoşuma gitmedi gibi biraz ya. Hemen böyle sanki biraz sertmiş bu. Hadi of. Niye bir bir köşesinden başlıyor? Aynı köşeden başlıyor. Sinir oldum. Bak yine. Ay sünger var bir de bunda. Hayır. Of çok güzel. Renge bak. Abi renk efsane. Renk efsane ya.
Bu arada arkadaşlar A S M R ne deniyor ona pek bilmiyorum. Asmar mı, azmar mı öyle bir şey diyorlar. Ama o, o videodan da gelebilir. Teşekkürler. Sağ ol. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber rahatlatıcı videolar izledik. Evet, çok güzeldi. Efsaneydi. Kaç dakika olmuş? on iki. Çok rahatlatıcıydı. Siz de rahatladıysanız yorumlarda rahatladım deyin. Ee, ve like atmayı unutmayın. Şu hemen e, şu sağ var ya, hemen bakın. Şu dokuz elli beş var ya, görüyorsunuz. Bakın şu siyah yerin üstünde görürsünüz arkadaşlar. Hemen şu buranın yanında da o kanalın şey, yuvarlak o pencereyi görürsünüz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolardan daha gelmek... Ben başladım bunu ya. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi kartından da videolara bakın he.